Dostlar hepinize selam, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizler beraber Squid Game'e yeni gelen güncellemeye bakacağız. Arkadaşlar oyuna yeni bir sürü şey geldi. Korumalarla alakalı yenilikler, bedava mitik kazanabileceğimiz yeni bir özellik ve bazı oyunlara yenilikler gibi, yani bir sürü şey var. Bunların hepsinden size kısaca bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmıyorum. Güncelleme detaylarına geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bayağı bir şey var. Ben bunların hepsini kısaca açıklayacağım. Çok fazla yorum yapmayacağım çünkü yani gereksiz fazla uzar video. İlk ile başlayalım. Oyuna pity sistem geldi. Bunu getirmelerinin sebebi çok oynayan oyuncuların çok para harcayan oyunculara karşı seviye gereksinimleri daha fazlasını ekleyerek ödüllendirmekmiş. Şimdi bu pity sistemi için gereksinimler hafta sonları 150, hafta içi 200 rol. Level 20 değilseniz bu özelliği kullanamıyorsunuz fakat gene rolleriniz sisteme ekleniyor. Eğer ki pity sistemini doldurmadan mythic çıkarırsanız sizin pity sistemindeki ilerlemeniz sıfıra düşüyor. Ve eğer ki pity sisteminde gereken rolleri çevirirseniz daha fazla ilerleyemiyorsunuz. Orada kilitleniyor bir sonraki güncellemeye kadar. Bunu da millet oyunda her güncelleme geldiğinde bütün mitikleri kolayca çıkaramasın diye yapmışlar para harcayarak. Eğer 2 hafta boyunca güncelleme getirmezlerse ve bizim pitimiz dolmuşsa bu sefer tekrardan resetleniyor. Tekrardan yeni bir mitik çıkarabiliyoruz. Şu anlık insanların ne kadar rol çevirdiğini tespit edemedikleri için mesela 25 binin üstündekileri 25 bedava piti vermişler. 150'nin üstündekileri 35 tane, 250'nin üstündekileri 45 tane ve 350 binin üstündekilere 55 tane bedava piti vermişler. Bu sadece bir kerelikmiş. Şimdi burada oyun içi yenilikler var. 5 yeni koruma gücü geldi ve bunların her biri farklı bir nadirlikte. Yeni mitik gücümüz geldi. Buna oyunda bakarız. Gerçi burada da söyleyebilirim. Herhangi bir mitik gücün özelliğini 90 saniyeliğine kullanabiliyorsunuz. Sonrasında bittikten sonra 20 saniye bekleme süresi var. Sonra tekrardan herhangi bir mitik gücü kullanabiliyorsunuz. Olayı bu. Tug of War ve Hide and Seek'te artık koruma olarak oynayabiliyoruz. Hide and Seek'te bıçak çalabiliyoruz Seeker'lardan. 6 kere dodge tutturabilirsek. 4 win'in altındaki oyuncular için yeni bir server eklemişler. Yeni oyuncu server diye. Burada da az win'i olan kişiler var. Yeni başlayan oyuncular. 3 yeni limited emote. 9 yeni AFK dünyasındaki emotlardan, shop'undaki emotlardan gelmiş. P-Bird'ler tekrardan geldi. Toplamda bunlardan 4 tane var sanırım. 8 tane power roll elde edebiliyoruz. Jump Rope'la Glass Bridge arasında bir oylama var artık. Bence güzel olmuş. Oyun gereksiz uzuyordu diğer türlü. Weapon Smuggler'ı bir pompalı gelmiş. Onun dışında dürbününü değiştirmişler Sniper'daki. Genel olarak dürbünleri değiştirmişler yani modellemesini falan. Artık oyuncular ne kadar az olursa ona göre yatak var. Yani yataklar azalıyor. Silahlar için yeni sekme sistemi gelmiş. Hide and Seek'te artık takım değiştirebiliyoruz. Bu gerçekten çok güzel bir yenilik bu arada. Güçlerin olmadığı serverlarda Sky Squid ve normal Squid Game oyununda artık herkesin dash'i oluyormuş adil olması için. Ve oyun içi yenilikler bu kadar. Burada yeni koruma oynayışını anlatıyor. Tug of War'da elenen oyuncuları tabuta koyarak para kazanabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda ipe sıkarak herkesin elenmesini sağlayabiliyorsunuz. O nasıl oluyor lan, ben onu anlamadım. Herhalde oyuncular düştükten sonra biz kendimiz tekrardan ipe sıkıp onları aşağı atıyoruz. Yani o giyotin artık iş yapmıyor diye düşünüyorum. Belki de farklı bir mevzu vardır. Ben yanlış anlamışımdır. Bilmiyorum. Ya, Tug of War'da çok önemsemiyorum. Bunu geçelim. Artık Hide and Seek'te korumalar Oyunun son 40 saniyesi geliyorlar. Hider'lara hasar veremiyorlar. Fakat Seeker'ları öldürebiliyorlar. Eğer bir Seeker onlara vurursa onu öldürebilirler. Ve aynı zamanda herhangi bir oyuncuyu elemeyi başaramamış olan Seeker'ları da öldürüyorlar direkt. Onun içinde bir süre var. O süre içinde bu arada Seeker'lar ölmezse sanırım onlar da oyunu geçiyor. Bunu da tam bilmiyorum. Aynı zamanda bu son 40 saniye kadar beklerken tabut yakarak gene para kazanabiliyoruz Hide and Seek'te. Onun dışında anti-cheat'i yenilemişler ve burada bayağı kanıt sunmuşlar. Yani anti-cheat'imiz normalde günlük 2000-3000 arasında rapor alıyordu fakat artık sadece 184 alıyor demişler. Ve buraya kanıtlarını falan koymuşlar. Logları koymuşlar yani. Kısacası anti-cheat'imiz işe yarıyor diyorlar. İnşallah öyledir. Burada dengeleme değişiklikleri var. Normalde 5 oyuncu başına bir koruma olabiliyormuş. Artık 8 oyuncu başına bir koruma olabiliyor. Eğer maçta gerçek koruma varsa Red Light Green Light'teki otomatik olarak sıkan sniper'lar daha az hasar veriyormuş. Eğer ki Red Light Green Light'ta bir koruma tarafından vurulursak bir saniyeliğine falan tekrardan vurulamıyormuşuz. Eğer ki dürbünle bakmıyorsa korumalar aim assist yokmuş. Yani daha kolay vurmalarını sağlayan özellik. Mingle'da Lightning God'ın hasarı azaltılmış. Bir saniye lan. Lightning God daha çok mu hasar veriyormuş? Ben bunu bilmiyordum ha. Ben sadece o özellik yani animasyon olarak o şekilde sanıyordum. Meğersem daha çok hasar veriyormuş. Bunu azaltmışlar. İyi. Bu arada üsttekini ben pek anlamadım. Bu sanırım ikili zıplamayla alakalı bir şey. Yani bunu değiştirmişler mi? Bir şey mi yapmışlar? Pek çözemedim. Buraya geçiyorum o yüzden. Artık Rebel'de korumalı verilen ekstra canlar değişmiş. Bir tane garanti veriliyor. Onun dışında korumalardan daha çok oyuncu varsa onlara birazcık veriyorlar. Oyuncuların sayısı korumalardan daha azsa alıyorlar. Ama bir tane garanti diye düşünüyorum. Öyle yazmışlar çünkü. Artık maksimum koruma sayısı 10'dan 11'e çıkmış. Eğer ki Rebel'de bir taraf daha az kişi ise onların silahının verdiği hasar artıyormuş. Mesela 3 koruma 2 oyuncu varsa oyuncuların verdiği hasar %5 artıyor. Tam tersi ise korumalarınki de artıyor fakat %3.75 şeklinde, yani daha az artıyor. Red Light Green Light'te korumalar oyuncuları 2 ya da 3 kere vurmak zorundalarmış öldürebilmek için. Hardcore moddaki Red Light Green Light'ta da korumaları oyuncuları vurmak için 5 saniyesi yerine sadece 2,5 saniyesi var. Birisine vurdunuz, yere düştü. Bu ragdoll oluyor. Ragdoll'dan kalktıklarında onlara bir daha vurursak verdiğimiz hasar %55 daha az oluyormuş. Artık korumalar Lights Out'a sadece son 45 saniyede gidebiliyorlar ve bu 45 saniye içinde lobiye dönemiyorlar. Ve artık korumaların canları da Lights Out'ta gözükebiliyor. Zaten böyle değil miydi ya? Böyle diye hatırlıyorum. Korumalar çatal ve şişeye karşı artık 0.8 kat hasar azaltımına sahipmiş artık. Bu önceden 0.65'miş. Bu ne demek pek anlamadım. Lights Out'ta süre bittikten sonra eğer ki oyuncu birini vurmaya kalkarsa korumalar ona hasar verebiliyormuş fakat sadece 45 hasar. Yani canının yarısından biraz daha azı. Eğer ki bir korumayı Black Flash'la vurursak veya Takedown özelliğiyle vurursak, bu sanırım Takedown Player 120'nin gücüydü. Yanlış hatırlamıyorsam. Her neyse, bunları kullanarak korumaya vurursak maksimum 35 hasar verebiliyormuş size. Weapon Smuggler'ın cooldown'ları azaltılmış. Bütün silahların özellikleri daha dengeli olmalarını umarak ayarlanmış. Artık Quicksilver neredeyse normal hızda başlıyor fakat daha yavaş hızlanıyormuş. Sanırım normalde başladığında çok yavaş oluyor, o şekilde hızlanıyor. Artık normal hızda başlayabiliyormuş fakat daha yavaş hızlanıyor dediğim gibi. Artık Ultra Instinct mermileri dodge'layabiliyor. Burada Vampir'in özelliklerine bir buff gelmiş. Yani Özellikleri iyileştirilmiş. Vampiri çok bilmediğim için şimdi bir yorum yapamayacağım. Artık aylık ödülleri alabilmek için Red Light Green Light'ta sona kadar gitmeniz gerekiyormuş. Bak bu gerçekten kötü. Abi zaten aylık ödüller kendi kendine ilerlemiyor. Biz kendimiz ilerletmek zorundayız. Bir de üstüne her gün Red Light Green Light oynama zorunluluğu getirmişler. Çok saçma. Gereksiz saçma. Time Stop'ın hitbox'ları artmış. Time Stop'ın cooldown'ları gene düşürülmüş. Super Strange'in cooldown'ı düşmüş. Güzel. Super Strange'in cooldown'ı gerçekten çok fazlaydı. Bunu düşürmüşler abi. Bak ben de Super Strange'in videosunu çekecektim. İyi denk geldi. Tabii yeni güncelleme geldiği için ne zaman çekerim o belli değil. Her neyse. Phantom Step daha hızlı artık. Oyunda upgrade kısmında biliyorsunuz Speed Boost özelliği var. Bunu 5 seviyeye kadar çıkarabiliyoruz. 5 seviyede zaten dash açılıyor. İşte bizim her açtığımız seviyede Phantom Step artık %3 daha hızlı oluyormuş. Yani hızı arttırılmış diyebiliriz. Lightning God'a bir nerf gelmiş ya. Şimdi bizim Lightning God'ın uyanış gücünün cooldown'u 1,5 dakika daha uzamış. Bu birincisi. Ayrıca Lightning God'la canımızı yenilerken her kullandığımızda bu 125 daha azalıyor. Ama hiçbir zaman %50'den daha az can alamıyormuşuz. Yani genel olarak büyük bir nerf yemiş diyebiliriz. Bakın yukarıda da bir nerf yemişti Lightning God. O kadar fazla şey yazıyor ki şu an okuyamayacağım. O yüzden tekrardan aşağı indim. Son bir kısmımız kalmış zaten. Burada bir espri yapmışlar. Yaşam kalitesi değişiklikleri demişler. Yani normalde oyunu oynarken bizim oyunda daha çok vakit geçirmemizi sağlayan şeyler var. Mesela korumaların parası. Normalde 327 milyondu. Pardon, 325 milyondu. Artık 26 milyon daha ucuz. Daha az para veriyoruz. Artık Red Light Green Light'ta koruma olarak hasar verdiğimiz oyuncuların canını görebiliyoruz. Bu da güzel. Yoldaşın can çalma özelliğini kullanırsa sen de can alıyorsun diyor. Bu vampirle alakalı olabilir. Bunu bilmiyorum. Artık Time Stop bildiğiniz her şeyi durduruyor. Yani ragdoll'ları falan da durduruyor. Auto skip özelliği gelmiş. Otomatik geçebiliyoruz artık cutscene'leri. Kendimiz tıklamamıza gerek yok. Ve başka da bir şey yok. Güncelleme bu kadardı. Şimdi artık oyuna geri dönüyoruz. Evet, tekrardan buraya geldim. Şimdi burada da göstermek istediğim birkaç şey var. Koruma güçleri şu şekilde 5 tane ve bunları almak için koruma olarak oyunu kazanmanız gerekiyor. Yani birazcık zor toplanıyor. Fakat tabii oyuna P-Bird geldiği için 4 tane oradan alabiliyorsunuz. Ben 4 tane topladım. Çevirdim. Bu ikisi çıktı. 4 tane de normal rolümüz var. Yeni emotlar gelmiş. Hangileri olduğunu pek bilmiyorum. Doğru, gerçi AFK Shop'a gelmişti. Durun hemen şöyle AFK Shop'a gidelim. Hatta bir tane emote alabilirim. Evet, AFK Shop'a geldim. 3 tane yeni limited emote gelmiş. Bunlardan birisi Thor, yani bildiğiniz. Bunda mermilerden falan kaçıyorsunuz. Bu da şeyle alakalı sanırım. Blue Lock animesiyle alakalı. Pek bilmiyorum. Buraya baya bir yeni emote gelmiş. Bunlardan birini alacağım. Şunu alacağım ya. Şu çok güzel. Ice Slide. Aldım abi bunu. Başka da bir şey yok. Ödüller hala aynı. Ultra Instinct hala var. Buradan hemen çıkalım. Evet, tekrardan oyuna geldim. Başka gösterebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Başka gösterebileceğim bir şey yok. Zaten her şeyi ben az önce anlattım. O zaman artık oyuna geçebiliriz. Evet dostlar, oyuna geçtik. Bugün koruma olmayacağım. Koruma olarak ama video gelecek, merak etmeyin. Ben normal oyuncu gözünden gelen değişiklikleri göstereceğim bu videoda. Her zaman da oyunu oynayacağız işte. Yeni güncellemeyi deneyeceğiz. Bir de abi ben şöyle yeni emotuma bir bakmak istiyorum. Dur, neyin yerine alabilirim? Şunun yerine alalım. Hop abi.
Evet, çok güzel değil mi bu? Hareket edebiliyorum ya, o hoşuma gidiyor. Ben böyle bir emotu kullandığımda hareket etmek istiyorum abi. Olduğum yerde durmak sarmıyor. Bence böyle gayet güzel. Burada bir tane bandaj alalım. Bandajım nereye gitti oğlum? Ana buraya nasıl girdin sen? Buraya giriliyor muymuş? Ben bunu bilmiyordum. Weapon Smuggler'a da bayağı bir değişiklik geldi bu arada. Weapon Smuggler bayağı iyi bir şey oldu. Pompalısı falan var artık. Weapon Smuggler'ın videosunu çekeceğim abi. Çünkü en son oynadığımızdan bu yana bayağı bir şey değişti yani güçte. Bir de ben şeyi söyledim mi bilmiyorum. Artık isyanda Weapon Smuggler'ın pompalısı var. Bayağı iyi bir şey bu yani. Her neyse oyun başladı, biz şöyle gidelim abi. Aa buldozer. Aa kullanamadı lan. Gerçi doğru, Red Eye Green Eye'ta buldozeri kullanamıyorduk. O adam da ilk defa <laughs> deniyor sanırım. Oğlum baya bir Weapon Smuggler var. Her yerde bomba patlıyor. Şu adamı eleyelim mi? Hop. İttirdim, bakalım elenecek mi? Elenmedi. Şimdi elendi. Ama ben tekrardan kaldırırım kardeşim elediğim adamı. Doktor sonuçta değil mi? Lan ben ne yapıyorum? Vuruldum. Dur. Canım yenile. Ya Red Light'ta değil Green Light'tayız sandım. O yüzden hareket ettim. Az kalsın gidiyordum abi. Lan! Bak sen beyzbol star'a bak, kafama taş attı. Oğlum bu niye benim peşimden geliyor? Bak kafayı bana taktı ha. Dur şuraya geçek de abi. Bir şey yapamasın. Lan bir git lan. Bir şey olmaz ki burada. Korumalar vuramıyor burada bak. Hop. Vurul bakayım. Kaçma sen, kaçma kaçma. Gel gel. Attı taşı ama bir şey olmaz. Çok fazla hasar yemeyiz. Bir de korumalar beni unuttu lan. Vurmadılar bana. Ama ben seni ederim ki. Ama revive'ım dolu değil bak. Vallahi revive'ım dolu olsa seni net ederdim. Lan o beni nasıl itti? Hay ben böyle işe. Neyse abi biz gidelim. Ben bununla uğraşamam ya. Lan kör oldum. O beni bir sağ arkamızdan kovalıyor herif. Bak taş attı şimdi. Allah'ım yarabbim. Lan sen benden ne istiyorsun? Ne yaptım ben sana ya? Dur bir saniye. Revive'ım yetişir mi diye bakıyorum. Yetişmez abi ya. Ama olsun, hala bunu eleme şansım var. Nasıl itemedim ya? O da bana vurmaya çalıştı. Olmadı. Şunu eledi ya. Niye eledin oğlum? Yeni, yeni başlamıştı oyunu. Bu arkadaşın adını bilmiyorum ama tipinden hatırlarım. Ben bunu eleyeceğim abi. Allah ne oldu lan? Timestop'a bak sen. 20 saniye kalmış. Şurada birisi var. Bir de şu elendi lan. Niye böyle bir şey yaptın? Kendi kendine eledi bence çünkü hareket ediyordu hala ben gördüğümde. Geçemedi lan oyunu. Ah be. Vallahi geçemedi abi. Hop. Seni nasıl ittim? Ben o adamı ittim. Hay ben böyle işe ya. Her neyse oyunu geçtik. Arkadaşlar görüyor musunuz mesela şu an yataklar azaldı abi. Ama bence yataklar çok çirkin duruyor böyle ya. Bence bunu ayarlasınlar abi. Mesela bu merdiven böyle yarım duruyor ya. Aşırı çirkin duruyor. Ya oyun sanki yüklenmemiş gibi bir hissiyat veriyor. Sadece bende mi öyle? Söylerseniz sevinirim. Bir de bir server'a bir bakalım. Hiç bakmaya fırsat olmadı. Yani öyle sıfır win'li birisi çok yok ama kötü bir serverda değil yani. Genel olarak winlerini kapatanlar çok fazla olduğu için şu an bilemiyorum kimin ne kadar win'i var. Biz hemen şöyle asansöre girelim abi. Hoppala. En öndeyim. Şöyle yandan hemen gidelim abi. Şuraya girelim. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videomuzda da P-Bird'lerin yerini göstereceğim sizlere. Ben şöyle bir emotumu kullanmak istiyorum abi. Of çok güzel ya. Merdivenden çıkabiliyor mu? Bak bu da çıkamıyor. Şu emotlar merdivenden çıkamıyor ya. O kötü mesela. Aa dur lan, yapabiliyorum. Yapabiliyorum. Çıktım sayılır. Aha vallahi çıktım. Hop çıktık. Şimdi buradan geri inelim abi.
Lan kim itti beni? Her neyse, bizim adam nerede? Aha burada bak. Lan geldi gene bana taş attı. Allah'ım ya Rabbim. Ben seni eleyeceğim, haberin olsun. Ya yeter, time stop sende. Tam sana baya bir buff geldi de sürekli gücü kullanma ya. Bu güncellemede yanan Lightning God oldu diyebiliriz abi. Weapon Smuggler güzelleşti. Time Stop güzelleşti. Bir de Super Strange de güzelleşti. Başka da aklıma gelmedi şu an. Ha, Phantom Step de güzelleşti evet. Bu arada tahmin yapayım, daire. Tuttu mu? Şemsiye geldi. Tutturamadık bugün. Her neyse, hemen yapalım abi bunu. Evet yaptım. 10 saniyemi falan aldı. Hop şimdi böyle bir bakacağım. Moise'e gelen var mı diye. Vallahi buna gelmiş. Sigma Noob ada bak ya. Elenirse kaldırırız. Aa, burada bir tane daha Moise var. Ama bu 27 level mesela. Bu geçebilirmiş gibi bir hissiyat verdi bana. La yeter lan, bomba atmayın artık ya. Ay Allah'ım ya Rabbim. Bomba asıp duruyorlar. Bir de bu korumalar ne oğlum? 1, 2, 3, 4. Kaç kişi lan bunlar? Lan bir şey diyeyim mi? Burada rebel olursa biz bittik ha. Korumalar ordu gibi şu an. Ölen olmadı ya. Biri ölse kaldıracağım bak. Bir şeklimiz olsun yani, anlatabiliyor muyum? 40 saniye kaldı. Bu arada Sigma Noob geçecek gibi ha. Hiç hata yapmamış. Şunu göremiyorum. Lan bir çekilin lan şuradan. Bak bir de bomba attı ya. Dur bu da hata yapmamış. Bence ikisi de geçer. Hadi Sigma Noob hadi. Güveniyoruz sana. Son 10 saniye hadi acele et. Hata yaptı. Stres yaptı. Ne oldu lan kurabiyenin şekline bir daha hata yaptı. Sigma Noob geçemedi abi. E ikisi de geçemedi. Ben hangisini kaldıracağım? Aa geçti mi o? Geçemedi. Abi ya Sigma Noob'u kaldırdım ya. Sigma Noob'u kaldırdım abi. En iyi seçenek oydu bence. Diğer adam level 27 idi. En azından o win falan almıştır az çok. Ulan Sigma Noob'a bir bakalım ya. Evet doğru kişi kaldırmışım. 0 win'i var çocuğun. Belki bu videoda kazanacak. Kim bilir. Aa burada shotgun var. Aldım abi. Gel buraya gel. Gel sen gel. Hop. Hop bir tane daha vurdum. Ayar oldum oğlum sana. Ama yeter be time stop. Yeter ya. Bak sabahtan beri sal bizi be. Bir de ben alabilir miyim mümkünse? Lan yeter lan. İki tane mi var bunlardan, ben anlamadım. Kardeşim bana şunu verir misiniz ya? Alo ha. 2 saattir orada tur atıyorum vermiyor. Tamam. Evet oyun başlıyor abi. Nerede şimdi o? Neredesin? Kırmızı şort diye. Neredesin? Alan da bayağı açık ya. Lights Out daha zevkli olacak. Korumalar falan da yok. Ama ben şu çocuğu bulamıyorum. Nerede oğlum o? Aha gördüm seni. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Kaçma kaçma. Bak bir de tuzak kuruyor bana. Şu an hala içeride. Oğlum ne yapmaya çalışıyor? Gel burada dövüşek gel. Nasıl ya? Oğlum ben buna vuramıyorum. Oyun dondu. Tam kendi geldi. Hay Allah'ım ya Rabbim. Vurdum. Güzel. Ama senin derdin ne? Sen niye buna yardım ediyorsun? 2v1 atıyorlar. Aha bu ona vurdu. Hadi kaçma lan. Kaçma. Kaçma. Bandaj kullanamaz zaten. Kullanmasına izin vermem. Hadi ölecek. Ölecek. Kaçmasın. Kaçmasın. Hadi abi. Onun kurtuluşu yok buradan. Onun kurtuluşu yok. Abi bak tam anında vurmam lazım.
Bitti. Bitti. Ne oldu lan? Geliyordun targetliyordun beni. Şöyle bunu daha da sinir ederim abi. Chat'e ha ha yazdım. Ağla. Neyse şaka maka toksikleşmeyelim abi. Sadece beni targetladığı için ben onu öldürdüm. Abartmaya gerek yok. Evet, şimdi 22 kişiyiz fakat bunların kaçı koruma bilmiyorum. Biliyorsunuz zaten artık korumalar Hide and Seek'te falan gene koruma olarak kalıyorlar. Şimdi Hide and Seek verdi herkes. Biz de Hide and Seek verelim. Hide and Seek bayağı bir değişti abi güncellemeyle beraber. Şimdi gidelim, göreceksiniz zaten. Artık böyle ilk mi girmişim son mu girmişim gibi bir derdim yok. Mesela bugün abi ne olsam bana daha karlı olur. Zaten doktorum da bence Seeker olalım abi. Daha zevkli olur. Bakın girdim. Şu an neyim? Hider'ım. Bak burada bir Seeker var. Teklifi yaptım. Evet, teklifi kabul edecek mi ona bakıyorum. Teklifi kabul etmedi. Allah Allah. Tamam, ben de başkasına yaparım. Gel gel gel. Buna yaptım teklifi. Kabul edecek mi bakalım. Oğlum bu da etmedi. Biz sen niye kimse kabul etmiyor? Hider da kolay bu arada da yani. Bir mekaniği gösterelim lan. Dur bakalım bu kabul edecek mi? Oğlum bu ne, hiç kimse kabul etmiyor. Sen kabul et. Jake. Jake takım değişecek mi Jake? Aha değiştik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Seeker oldum. O Hider oldu şu anda. Ve artık burada hareket edebiliyoruz. Çok beğendim bu olayı yani. Şimdi takımımı zaten biliyorum oğlum ben. Takımı biliyorum zaten. Şu an neyin animasyonu girdi anlamadım. Her neyse Seeker'ım abi. Mantıken bu animasyon daha önce girmesi lazım. Bizim sonra takım değişebilmemiz lazım. Onu karıştırmışlar. Evet abi, Hider'lar kaçar mı? 5'i kaçsa 3'ü kaçamaz bence. 3'ünde de aynı anahtar olmaz. O yüzden kafamız rahat. Gidelim abi, hemen herkesi eleyelim. Aha biri burada. Gel buraya. Gel buraya. Hamza lan bu. Oğlum Hamza sen nereden çıktın ya? Dur. Öldürmeyelim abi Hamza'yı. Hider'lar bu arada kaçmamış abi. Neredeler acaba? Aa bir tane gördüm. Bir tane gördüm. Gel buraya. Burada bir tane daha var. Lan nereye gitti o? Kaybettim. Aha burada. Burada mı? Yo bu kim abi? Lan oğlum bana kill lazım. O diğer çocuğu bir bulabilsem. Başta kovaladığım. Biz bir üst kata tekrardan çıkalım. Üst katta bir yer vardı. Onlar büyük ihtimalle orada. Şöyle mi gidiliyordu? Aynen buradan gireceğim. Bu tarafa döndüm. Buradan. Onlar büyük ihtimalle aşağıda şu an. Son 40 saniye korumalar gelecek bu arada. Birini gördüm. Aha burada bak. Burada gel buraya. Buydu bizimki. Orada kaldım mı? Yok. Lan nereye geldim? Abi ben bunu kıstırdım. Oha lan 3 tane seeker olduk bir anda. Bu kili size salmam kardeşim. Gidin buradan. O benim kilim. O benim kilim. Hiçbiriniz vurmayın. Güzel. Kili ben aldım abi. Bunlar alamadı. Bu arada seni revive'liyorum lan. Hadi gel tekrardan oyna. Aşağı kata gidelim, birazcık da burayı gezelim. Bakalım diğer Hider'lar nerede? Oğlum ben birini dirilttim de 3 aydır kaldık tekrardan. Biri daha öldü yani. Bir de benim onu diriltmem Seeker'ların işine yaradı. Yapmasa mıydım acaba? Kill alamayanlar kill alacak çünkü. Ay bu çocuk hala burada. Aa şimdi çıktı. Tam ben söylediğimde bir de ha. Abi birini buldum lan. Sen ne yapıyorsun burada tek başına? Nasıl burada kimse bulamadı seni? Asıl soru o. Gel lan buraya. Hop.
Yetişir mi? Hayır ya. Bayağı koştu lan. Aha. Ölmedi lan, ölmedi. Hayır, bir canla kurtuldu. Ulan ya. Şu anda normal oyun hala devam ediyor. Fakat korumalarla Seeker arasında sürüyor. Kiralamayan Seeker'lar şu an hayatta kalmaya çalışıyor benim bildiğim. Oğlum bir de ben ne kadar hızlıyım. Lan bir de bu lobi ne ya? Aşırı boş hissettirdi şu an. Yataklar olmadan. Evet. Oyun bitti. Korumalar geldi şimdi. Burada bir oylama yapacağız. Ve yaptığımız oylamada çıkan oyunu oynayacağız. Jump Rope mu Glass Bridge mi? Abi ben Glass Bridge diyorum. Jump Rope daha kolay olabilir ama bak Revival falan da duruyor. Ben bir Glass Bridge'de bir şov yapayım ya. 7'ye 7 oldu. Hangisi gelecek? Bence Glass Bridge gelir. Jump Rope zaten basit ve sıkıcı abi. Glass Bridge oynayalım. Az zevk alalım şu oyundan hadi ya. Bak bir de yeni güncelleme notlarında bir şey yazıyordu Double Jump'la alakalı. Belki de Double Jump'ı fixlediler abi. Bakarız şimdi. Tabi Glass Bridge geldiyse inşallah gelmiştir. Evet, şu an heyecanlı bir şekilde girdim. Glass Bridge gelmiş. Güzel. Anlayamadım bir an geldiğini. Arkadaşlar bu arada güncelleme detaylarında bahsettim zaten. Oyun içi göstermedim ama bakın roll pity bu. Mesela şu an 200 tane power roll çevirirsek mythic alabiliyoruz bedava. Çok güzel bence. Evet, oyun başladı abi. Ben şimdi double jump yapacağım. Evet, hazır mıyız? Dur bakalım. Hop oldu. Tamam, bu sağ, sonraki sol. Double jump hala oluyor. Hatta bak çapraz. Yapamadım lan çapraz. Aa bir dakika. Hızım yavaşladı. İki tane camı mesela double jump'la geçtim ya, altta zaten yazı geçti. Oyun benim hızımı yavaşlattı bir daha double jump yapamayayım diye. Oğlum ne oluyor lan? Baya bir kişi düştü ha. Sky Squid gelecek gibi duruyor. Benim doktorum var zaten abi. Ay bak hızım baya bir yavaşlamış double jump atamayayım diye. Nasıl yaptınız lan bunu? Neyse oyunu geçtik. Ana bakın burada P-Bird var. Ben bunu aldım ama. P-Bird videosunda bütün yerleri göstereceğim. Oğlum o kişiyiz ya. 8 diye kalmadık ki. Ben geçtim bir de. Ben yardım ettim bunlara. Keşke geçmeseydim. Neyse abi sıkıntı yok. Belki de isyan yaparlar ha. Korumaların sayısı çünkü gerçekten fazlaydı. O yüzden korumalar isyan yaparsa şaşırmam. Evet, ben hemen devama basacağım. Güzel. 4'e 2, 5'e 2 tamam. Zaten 10 kişiyiz abi. Garanti şu an oyunlar devam ediyor. Bu sefer Mingle'da ölmeyeceğim. Kendime inanıyorum. Bu sefer ölmeyeceğim abi. Ben hatalarımı yorumladım ve kendime bir ders çıkardım abi. Odadan çıkmak yok. Evet, odadan çıkmak yok abi. Ben bunu gerçi çok öncesinde zaten anlamıştım. Ama gene sürekli odadan çıkıyorum. O şekilde kaybediyorum. O oda zaten her türlü azalacak. Ben bunu biliyorum. Odadan çıkarsam ne anlamı var? Ben dışarıda kalacağım, öleceğim. Değil mi? O yüzden odadan çıkmıyoruz. Hemen şöyle gidelim abi Mingle'a. Evet, oyun başladı. Haydi bismillah. En zorlandığım oyun, inşallah hayatta kalırım. Kaç diyecek? 1. Oğlum iki kişiye yenersek bak Sky Squid geliyor. Yapabilir miyiz onu? Oha lan, pompalıyla sıktı. Adama bak. Süre kalmadı ya. Biz en iyisi gidelim bir tane odaya girelim. Arkamdan kimse geliyor mu? Yok. Buraya girdim abi. Burada bekleyelim. Bu emote da çok güzel değil mi? Bakın sadece 150 milyona falan aldım shop'tan. Bence değer. Bu da size gelsin. O bir dakika olmadı, gösteremedim. Bu da size gelsin. Cansın, seviyorum hepinizi. <laughs> Şimdi 2 dedi. Gene herkes hayatta kalabiliyor ama 2 olalım abi. Gel.
Güzel, iki kişiyiz. Burada bekleyelim böyle. Acaba ölenler olacak mı? Ben onu merak ediyorum. Şu an sağdan da izliyorum. Biz geçen zaten videoda olmuş muydu hatırlamıyorum da ben böyle ölmüştüm yani. Gene sayılar aynıydı. Millet doğru dürüst odaya girmediği için ölmüştüm. Ama video dışında yaşamış olabilirim bu durumu. Bu arada kimse ölmedi ya. Herkes odaya girdi. Nasıl ya? Neyse abi. Şimdi 3 der büyük ihtimalle. O zaman bir kişi elenir. Hatta belki 4 kişi elenir. Dur bakayım ne diyecek. Ve 2 dedi gene. E tamam. Girelim abi bir tane odaya. Tamam, iki kişiyiz şu an. Oo, bendeki emote. Bir dakika. Ben Metro Dance'i niye çıkarmışım? En sevdiğim emote. <laughs> Böyle dans edelim abi. Bu arada elenen gene yok oğlum. Kimse elenmiyor ki. Sonsuza kadar devam edecek bu oyun. Dur bir bakayım ne olacak. Hiçbir şey olmadı. Yok abi, oyun bitmiyor. Oyun bitmiyor. 3 der bu sefer. Artık 3 desin yani, 2 demesin gene. Ve 3 dedi evet. Şimdi sıkıntı başlıyor abi. Ya 4 kişiyiz burada, dur. Abi mecbur bu odaya girdim, dışarıda kaldım. Bo abi onu. Ya tek atamadı ya. Alamadım bir de. O da onu boğuyor. Oğlum sarılıyı alsa, sarılının canı zaten az. Aa tamam, öldü öldü öldü. Güzel güzel. Sakin olun beyler. Yırttık. Relax. Aha, time stop buymuş. Sarı saçlıymış. Ben de diyordum bu kim diye. Şu an 9 kişiyiz. Gene birilerinin ölmesi lazım. Bayağı uzun sürdü bu arada Mingle ya. Gereksiz uzadı. Shotgun al. İşime yarar. 2 diyor. Aynen. Bu turda birisi gidecek sonra. GG. Gel hemen gel. Hemen şuraya gel. Güzel, hayattayız. Ben bununla bir kere daha odaya girmiştim. Hatta Metro Dance yapıyordu bu. Aynen yapıyor. Güzel. Hayattayız ya, oh be. Sky Squid'i alacağız. Bugün iyi oynadım Mingle'ı bak. O kadar tur sürmesine rağmen hayatta kaldım bir şekilde. Ve evet, Sky Squid'e geçtik. Burada artık iyi olan kazanacak. Şu yataklara baksana ya. O kadar az ki. Ama gerçekten böyle bir modelleme hatası varmış gibi duruyor. Bunu yapamamışlar abi. Bak mesela bu yatak burada çok yapay durmuş. Bu merdiven falan. Olmamış abi buralar. Bunu düzeltin. Tamam Frontman, ne konuştun bir sus ya. Hemen gidelim şöyle. Lan bu niye gitmiyor hala ekranımda? Heh gitti. Sky Squid'de şeye dikkat edeceğiz işte. Köşelerdeyken millete çok vurmamaya çalışacağım. Çünkü animasyona falan girerse abi direkt aşağı düşüyorum. Ona dikkat edersek bir sorun yaşamayız. Ben şöyle Ice Slide'ı kullanayım abi. Nasıl gözüküyor lan? Hareket etmiyorken böyle. Çok güzel bir emote. Beğendim ben. Hepimiz buradayız. Başlasın. Tamamdır. Adam da yanıyor. Evet bakalım kazanabilecek miyim? Ben kendime inanıyorum. Ama dediğim gibi ne olacağı belli olmaz. Şunu bir geçelim. Bende auto skip var zaten. Otomatik geçebiliyorum da. Şöyle ayarlarda şuradan açılıyor abi. Ben de açık gördüğünüz gibi. Evet başlıyoruz. Hadi bakalım. Bismillah. Lan bana vurdu direkt. Nasıl becerdin onu? Bayağı bir vurdu bir de ha. Canım iyi azaldı. Oğlum herkese vuruyorum. Geline gidene vuruyorum. Hop. Biri düştü. Sakin. Sakin. Relax. Sopayı aldı. Şuna vursun biri ama ya. Oğlum giderek herkese vurdum. <laughs> Yemin ederim ne yaptım ben. Bak bana iki kere Mecha vurdu. Merengado mu adı ne anlamadım ki abi. Vurdu işte. Şu var ya çubuklu. Güzel. Bir tane daha vurdum. Biri daha düşmüş bu arada. Bana vurma lan çubuklu. Aa dövüyorum. Dövdüm. Çubukluyu dövdüm. Kimse de karışmadı ha ben döverken. Helal olsun. Aha döv.
Bunu da dövdük oğlum. Lan herkesin canına bak, bir de benim canıma bak. Ben zaten köşelerde dolanmadığım sürece her türlü kazandım bu videoyu. Hop. Hop. Düştü abi o. Hayır ya. Neyse tam animasyondan çıktık. Ben bir çubuğu alacağım. Lan bir salın çubuğu bana. Oo geri geldi. Reis hoş geldin ya. Abi çubuğu aldım tamam. Artık çubuk olmadığı için animasyon falan girersem kimse beni düşüremez. Hayır lan. Oğlum nasıl oldu o ya? Ben hata yaptım. Köşede köşede o kadar zıplayarak gezilir mi oğlum? Bak Merengado kazandı ya. Neyse yapacak bir şey yok dostlar. Kaybettik. Bu videoda buraya kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Güncelleme olabildiğince sizlere açıkladım ve göstermeye çalıştım. Benzer içerikler için kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.